Verilen çaprazlamalardan hangileri homozigot çaprazlamaya, e, homozigot homozigot çaprazlamaya örnek değildir diyor. Şimdi e, eğer karakterler diyelim ki burada her A harfiyle ifade edersek bir karakter her ikisi de birbirinin aynısı ise, yani şu şekilde birbirinin aynısı olduğunda biz buna homozigot diyoruz. Biri büyük biri küçük ise buna heterozigot diyoruz. E, baktığımızda birinci ifadede her ikisi de biri homozigot, diğer çaprazlanacak birey ise heterozigottur. Bu homozigot homozigota uymaz. İkincide her ikisi de homozigottur. Üçüncüde her ikisi heterozigottur. Homozigot homozigota uymaz. dört ve beşte ise her iki grupta homozigot homozigottur. Bu durumda her iki karakterin de homozigot homozigot olmayanlar bir ve üçtür. Cevap A.